Evet arkadaşlar, öncelikle selamun aleyküm diyoruz. ALTINÜZÜM T V belgesel programına hoş geldiniz. Çiçek Parkı mevkindeyiz. Burada şu anda hava çok güzel, güneşli, harika bir hava var. Şu anda görüyorsunuz aşı vurma zamanı. Usta da bizi çağırıyor. Görüyorsunuz, ustamızı görüyorsunuz. Aşı vurduğu zaman sağlamlığını görüyorsunuz. Kolay gelsin. Öncelikle Vahdettin Bey çok. Evet efendim, görüyorsunuz aşı, aşı zamanı. Bu erkek Amerikan çubuğu. Bunu aşı mevkine getirip aşılarımızı burada vuruyoruz. Antep karası, siyah üzüm. Hadi kolay gelsin. Bu şekilde aşıların üzerine kapatıyoruz. <clears throat> Dikkatli bir şekilde kırılmaması için toprağın altında kalıyor. Aşı tuttuktan sonra filizleniyor. Evet, çiftçilerimiz tarla sürümü devam ediyor. Hava güzel, toprak tam sürme kıvamında. Çiftliği görüyorsunuz burada. Büyükbaş hayvancılık uğraşan abilerimiz var. Üzüm diyarında dört bir yanda işçiler çalışıyor. Sezon başlamıştır. Rabbim kimsenin emeğini boşa harcamasın.
Evet, Süleyman amcamız da burada ön tarafta kesimi yapıyor. Evet arkadaşlar, çekimlerimiz devam edecektir. Şu anda Altınüzüm üzüm diyarındayız. Ee, bağların olduğu yerdeyiz. Ee, aşı, <clears throat> aşı vurma zamanı işçilerimiz aşılarını vuruyor. Ondan sonra bağ budama işleri bitti bitecek. Ee, bağ sürme falan öyle otlar yeşeriyor. Ondan dolayı bu sene bayağı çiftçilerimiz hızlı bir şekilde hava şartlarından dolayı biraz geç kalmış durumda. Ee, ama e, havalar açık olduğu müddetçe herkes kendi bağında çalışıyor. Rabbim kimsenin emeğini boşa harcamaz, harcamasın. Ee, öncelikle ALTINÜZÜM T V belgesel programını takip etmeyi unutmayınız. Takipte kalın. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.